Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine Brawl Stars'tayım. İyi. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Neyse bana benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka istediğim yok. Neyse biz bugün ben bugün yani bu şahıs Sandy'yi kasacağım. Kasmakta bulunacağım daha doğrusu. Hadi geçelim. Ya hala beş kişi arkadaşlar. Bekliyoruz birazcık daha. altı oldu. Hadi oğlum bir on olsun. Çok mu zor on kişi ya? Hiç mi Brawl Stars oynayan yok? Brawl Stars oynayan yok demeyeyim de çift hesaplaşma oynamayan yok diyeyim. Neyse. Maça giriyoruz arkadaşlar. Yanımdaki adam kim? Gaz. Kötü mü değil. İyi. Ama kanka bu kadar toksik olma diyecektim de yani aynı amacı bende var. Neyse. Kaç kaç oğlum öleceksin ya. Kaç şuraya. Kaç şuraya aynen. Git. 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 Abi. Klonlara nedense e, iki katı mı ne ya fazla, daha fazla hasar veriyoruz. Öyle bir şey var. Aa yat aşağı. Anan, ananı. Neyse devam. Öleceğim. Kaç. Kaç. O nasıl iyisin, gel buraya. Gelme gelme, tamam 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 gelme. Hayır. No. Gülücük. Oo öldürdük lan. Hayırdır lan. Hadi koşun. Koşun aynen neyse. N G S G adam daha yeni başlamış benim kupalarımda yani adam. Neyse. Bunu da oldurduk. Oldurduk aynen. Neyse şu emojimizi bir atalım. Toksiklik yapmayalım şu anda. Ananı. Neyse öldürdüm. Abi. Adam bize atlarsa yani her türlü yalayıp yutarız öyle bir şey. Gel gel. Korkma korkma gelin gelin. Alt tarafı yeneceğiz sizi. İnşallah yeneriz tabii ki de yani bu sözleri söyledim.
Neyse arkadaşlar ben e, saldım şu adamı. <laughs> Ama şimdi toksiklik yapma zamanı. <laughs> Neyse e, maçımızda da iyi ol, iyi oynadık yani. Şu adama bir tekrar oynayalım. Evet, o da benim oynayışımı sevmiş ve tekrar oynuyor. Alkış. Neyse devam ki. Devam. Maça giriyor. İnşallah e, bu maçta da çok güzel oynarız. Ki doğru düz kupa kasabilelim. Kazanma serimiz yükselsin. Artı iki alalım. Artı iki derken yani sekiz, ya anladınız işte. Kazanma serisinden artı iki işte. Ay anasını. O hatayı yapmayacaktı. O hatayı yapmayacaktı. Gel gel. İsme bak, pro oyuncu. Gel buraya. Aa, sağ bizim üstümüze atladı. Adama şöyle. Kalp şeyi yok ya, neyse. Oğlum inşallah adamlar bizi burada zannetmez de bak vurmazlar inşallah da yani vursalar da bir şey olmaz. Ama olur yani, adam altta galiba fazla yükü var gibime geliyor. Son üç takım. Arkadaşlar sizin için böyle e, kaliteli videolar çekiyorum. Gördüğünüz gibi kalite videom çok güzel. Ay çekti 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 adamı çekti. Geri zekalı. Gel gel dal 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 kanka, herkes anlar. Şöyle ulti basalım. Bas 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 bas. Oğlum hala üç takım. Abi onlar pusuyor ya. Gelin lan. Yat. İnşallah yeniriz de birinci oluruz değil mi arkadaşlar? Şu kit sala. Oğlum internet kasıyor. Çok feci internet kasıyor.
Öldür şunu. Vur şuna gerizekalı, vursana. He tamam. Oh man. Neyse, fazla video uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizin için emek harcıyorum. Lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Daha yani şeye gelemedim. Lobiye gelemedim. Lobiye gelemedim. İnternet mi yok? Ne oluyor? Chat. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ama konuşmayı unuttum. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Ana satar hediyesi veriyor. Bir saniye. Ender. Ender'ini yiyeyim. Neyse. Görüşürüz.